Bunları çağırsak buraya bir selam versek. Kardeşim buradayım. Alo. Tiplere bak, geliyorlar. Hayırdır oğlum, nereye geliyorsun öyle? S12 mi? Ben bir kit basayım, basmayayım mı? Çok sabırsızsın kanka. O zaman ben de seni yatırırım aşağı. Sıkıntı mı? Abi herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'de. Oo beyler. Beyler hoş geldiniz beyler. Düzgün inerseniz diyorum, rica ediyorum yani. Çok güzel kardeşim Yılmaz kardeşim. Seni de alalım arkadaşın yanına. Kanka bir dakika girme oraya ya. <laughs> Ya 2 dakika sonra girsen olmaz mıydı be güzel kardeşim? Neyse arkadaşlar, bugün az biraz taktiksel bir oyun oynayacağız. Win alamıyorum yani normal diye. Dünkü videoda alamadım. Böyle full rush yapmadan güzel bir oyun çıkartacağız ve izleyin. Arbeti izleyin arkadaşlar. Arbeti izleyin. Arbetin. Arbelet izle. Lan tek geçsene. Şurada artistik yapıyoruz. Tek ne yemiyorsun kardeşim? Sen bu durumlara tek yemen gerekiyor ama ben de oynarım aga üstüne, yapacak bir şey yok. Hodri meydan aslan parçası. Biri bana mı geliyor lan? Tut. Can basmamışsın bari eline. Kitim yok kardeşim. O zaman bunun kiti yoksa Betoş'un da canı falan yoktur herhalde. Kesin o bulmuştur ha. Gacılara veriyor ha oyun. Kesin veriyor ha. Nereye? Adam atladı. Öyle bir yere kaçtı ki nereye kaçtı anla. Seni bitireceğim. Lan adam çatıdaydı, atladı kaçtı bir yere ya. Sen ciddi olamazsın kanka. Nereye kaçtın? Şaka mısın? Ananı avradını. Lan! Lan ne yapıyorsun sen öyle Betoş ya? Kardeşim dalga mı geçiyorsun benimle? Şu kiti basacağım, onu kaldırıyor arkadaşlar. Sen kaldırmaya devam et. Geçmiş olsun kardeşim. Maç burada biter. Pardon, <laughs> squad biter. <laughs> Arbetle de burayı bitirmeye başardık arkadaşlar. İlk e-sport'a gelen rakibimize kimin mekanı olduğunu gösterecektim ama benim mekanım stadyum. Bu arada siz de aşağıdan video beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu edersiniz ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 62.000 abone olduk işte. 63.000'e doğru ilerliyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. M16 alalım ya. Şimdilik idare eder. Tipe bak. O tank mı lan orada? Önce botu vuralım. Lan oğlum kaç lira yelek giydin? Tank dur tank, gitme tank. Kardeşim dur, geçme. Tank. Oğlum gerçek adam sandım bunu. Reis nereye gidiyorsun? Beni bırakıp gitme. <laughs> Ya oğlum duman da çıkmıyor. Bu araba kaç canlı ya? Kardeşim dursana. Abi sen ciddi misin? Arabayı bıraktı koşuyor. Bu adam çok ışınlanıyor ya. Nasıl vuracağız bunu? Abiciğim beni bir sal. Suriye'den bağlanmış oyun oynuyor ya. İnternet sıkışık. Şu an internet, adamın interneti öyle bir sövüyor ki anlatamam arkadaşlar. Kardeşim gerçekten ben de yaşıyorum onu arada. Hele akşamlar çok pis yaşıyorum. O yüzden seni çok iyi anlayacak birisiyim. <laughs> Kusura bakma kardeşim ama şu an internetim iyi, o yüzden ben seni alırım bile. Oo, o neymiş şöyle, o neymiş şöyle beyler. Beyler bekleyin beni. Lan nereye gittiniz? Fatma.
Kanka bayılacağım mı acaba? Nasıl bayılmıyorsun? Kanka nasıl bayılmıyorsun oğlum? Kaç tane mermi atıyorum bayılmıyor ya. Bagil sakın bana gelme. Tamam hadi görüşürüz kardeşim. Benim işim var burada. Emre kanka bir vuruşluk canın kalmış, bir dakika. Fatma. Biraz önce beyler dedim, kusura bakma, üstüne alınma, sen gacımışsın. Bak ya bak ya. Aslan partisi hayırdır? Sen takım arkadaşını kaldırsana. Bana oradan sıkmaya çalışırsan üçünüz de direkt ölürsünüz, haberiniz olsun. Ulan size taktım lan kafayı. Bak da şimdi dur. Botu ben çalayım buradan. Ta buradan botu da çalıyorum. Baya biraz mesafe uzak. O kadar uzak olmasa da işte idare eder. Emre kanka. Kusura bakma zaten 4 kişisiniz. Seni de salarsam 4 kişi olarak üstüme gelirsiniz. O yüzden bir saniye bekleyeceksin kardeşim. Bak sıkıyor, hala sıkıyor ya. Lan geliyor lan bunlar. Hayırdır? Abi. Bak. Bu adam oyuncu dayı. Bak beni görünce uzak olduğu için yatıyor matıyor bir şeyler yapıyor. Bu adam riskli. Ben bunları salmayacağım oğlum. Siz var ya, salarsam neyim lan ben buradan. Kanka nereden geçeceksiniz ki? Buradan mı geçeceksiniz yani? 1000 IQ böyle mi geçeceksiniz kanka? Kusura bakma ama ben... Aha öldü lan. Kanka alanı mı öldün? O kadar çok vurdum ki. Alanı öldü adam. Bir dakika duydum seni.
Enemy. Enemy down.
Kanka sen nereye diyorsun? Ay kaç. Bir daha geliyor. Gel Fatma Nur buraya. Fatma Nur kusura bakma kardeşim. Ben kafaya koydum mu yaparım. Sizi salmayacağım söyledim ve salmadım. Lütfen bana sövmeyin ama ne yapayım kanka yani. Alan dışındaydınız. Ben de sizi vurmam lazım. Fakat şimdi alanda değilim. Biraz burada bekleyeceğim. Şu kırmızı evde adamlar var. Şimdi taktiğin konuşma vakti arkadaşlar. Alan küçüldü ve daha alanda 5 kişi var. Tanko herhalde. Adam tank da gelmiş buraya. Hadi oğlum. Gördüm seni.
Enemy down.
Hasan. Kime bakıyorsun sen Hasan? Bir dakika abi, bir dakika. Bundan geleceği yok. Alanda bir yer almam lazım. Adamın AVM'si var. İyi oynuyor olabilir. Şurada biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Arabayı kullanarak adamların nerede olduğunu öğrenmem lazım. Kanka neredesiniz ya? Arka koltuktan buluruz onları. Vallahi biri geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. S12 botu, S12 botu, S12 botu, S12 botu yat aşağı.
Enemy down.
Kanka bir kit basayım. Ben bir kit basayım, basmayayım mı?
Enemy.
Çok sabırsızsın kanka.
Enemy down.
O zaman ben de seni yatırırım aşağı. Sıkıntı mı? Bekleyin aga, bekleyin. Alanın gelmesine 10 saniye var. 2 baygınımız var burada arkadaşlar. Çok güzel. İkisi baygın şu an. Hasan da öldü alan çok güzel. 1 ve 4 kaldık. Gitmem lazım aga alana. Kardeşim selamünaleyküm. Istakoz. Kusura bakma kardeşim ama benim alanda güzel bir yer almam lazım. <laughs> Bu alanı nereye alacağım orayı da bilmiyorum ama. Şu ev alan mı lan acaba? Buradan sonra maçı satamam aga. O kadar taktiksel geldik buralara. Bir dakika. Kardeşim nerede olduğunuzu... Bak onu kaldırmıyorsun inşallah sen orada.
Bir dakika ya, alana girmem lazım. Aga şu şeyi alacağım. Orada bir tane arabam ne var ya. Onu oraya almam lazım. Ya S12'liyi kaldırmış olamazsın inşallah ya. Bir dakika bomba atacağım. Geliyor lan bunlar. Yürek mi yediniz oğlum? Sen de S12. Ah vallahi sen de S12 var. Tut o zaman sen şunu. S12 botlarına itaat. Hadi bakayım. Gel kanka sen de. Gel sana bomba atacağım. Gel. Ana arada. Ana arada. Hayır hayır hayır. Elimde patlayacak. Gel lan buraya. Lan eğim dönmüyor. Yat aşağı derviş. Derviş. Adam da burada lan. Sen neredesin aslan? Hayır lan ölme ya. <laughs> Aga güzel bir konum alarak gerçekten güzel bir almayı başardık arkadaşlar. İlk maçımızı aldık. Bir maç daha gireceğim. Çünkü tek maç bana yetmiyor ya. Alamıyorum hızımı. Herkese tekrardan merhaba demeyeceğim. Çünkü ikinci maçtayız arkadaşlar. Hemen herkese merhaba diyeceğim falan mı sandınız yani? Aslında bundan iki video çıkardı ama ben böyle değilim. Yüksek kill almam lazım. Drop'tan alacağım arkadaşlar. Drop'tan bana ne olur? AVM, MK. MK da olur. Bak bak MK al şimdi. S12 botlarına itaatı MK ile veririz arkadaşlar. Ben maçta S12 kullanacak insanları biraz önce solda gördüm. Ah, beyler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Beyler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet şimdi bunlar beni vallahi kovalıyor, billahi kovalıyor aga. Kanka takla atma, sakın takla atma. Allah'ım bu arabadan korkuyorum, in şu arabadan. Yemin ederim bu araba var ya, iki mermi patlıyor. Tam bu yürüyen tabutun gelişmiş versiyonu bu. Gidiyor ya bunlar. Bir dakika bunları çağırsak buraya bir selam versek. Kardeşim buradayım, alo. Gelecekler mi acaba? Bir dakika arkadaşlar mesajımıza ne diye yanıt verecekler çok merak ediyorum. Vallahi geliyorlar lan. Lan tiplere bak, geliyorlar. Aga dur aga. Kaç kişisiniz oğlum? Bana fark eder mi? Elimde MK var aga. Şurayı yakacağım önce. Direkt gelmesin üstüme. <laughs> Kanka biraz bekler misin? Allah. Lan. 4 oldu bunlar. Gerçekten bu hiç iyi haber değil. Sincaplandınız oğlum. Sen de gel kanka. Geliyor mu? Gel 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 gel. Hadi gel, bekliyorum seni burada. Elimde MK var ama bak tipe bak. Yattın aşağı Emir. S12 botu. Ne oldu lan? Aga S12'ler MK ile itaat verebilirsin arkadaşlar. Çok kolay. Allah kahretsin, bu olmadı işte. Kanka bir dakika bir dakika. Bir kişi kaldı herhalde sanırım. Gel buraya, sen de alacağım oğlum. Hepinize teker teker alacağım lan. Kanka elimde MK var. Yapacağın tek şey oturup beni köşede izlemek olacak kanka. Elimde MK var. İsterse S12'in olsun, isterse roketin olsun, ne fark eder ya. Bir Bay Doğan ve MK. Düşünebiliyor musun? Lan ölüm lan ölüm. Sonunda ölüm var ya. Yani böyle bir şey gerçekten direkt lobi çekmem falan ya. Buraya arkadaşlar yapacağım taktiği izleyin şimdi bak. Bu arabayı içeri koyacağım, tamam mı? Biraz sonra buraya rush atacağız. Bu ilerideki adamlar beni rushlayacak çünkü. Patlat. Vallahi geldiler bak. Denedim ben gelecekte demiştim arkadaşlar biraz önce. Geldiler vallahi geldiler. 50 kişi geldiler. Kardeşim niye geliyorsunuz?
Hayırdır oğlum, nereye geliyorsun öyle?
Enemy down.
S12 mi? Hayırdır oğlum, S12 botlarına itaat verilir oğlum, itaat.
Enemy down. Enemy.
Hepiniz botsunuz kardeşlerim, tamam mı?
Enemy down.
S12 kullanan herkes bottur. .Net bankadan desteği.
Enemy.
Kardeşim onu orada kaldırmıyorsun inşallah. Allah kahretsin, arabayı patlattık. Taktiğim bu değildi aslında. Adama gereken arabayı patlatacaktım ama can basayım. Kanka S12 kullanma, tamam mı? Yallah la hadi. Yallah la hadi, S12 kullanmayın arkadaşlar. Yani Baydoğan'ı vurdun S12'ye. Ne geçtik eline. Vuramadım ağla. Tipe bak. Hayırdır Bilal? Elimde MK var diyorum, sen hala bana oradan bakıyorsun ya. Şimdi ananı ananı, hayır hayır hayır. Aslan partisi ne yapıyorsun, öyle şeyler yapma ya. Korkutuyorsun bizi bak. Ya arka bir sal. Allah kahretsin kardeşim, ne yapıyorsun? Elinde Berlis var, bunun S12'si yok. Ben buna direkt oynarım arkadaşlar. S12'si var diye oynamıyordum. Gel buraya. Kardeşim S12'nin yoksa yapacağın tek şey gerçekten direkt quit atmak falan olmalıydı ama. Bu da olur kanka. Sıkıntı mı? Bunu da hallettik. Alan bizde ya. Alanın bak tiplere bak nasıl geliyorlar, bak bak bak. Oh maşallah maşallah. Maşallah kardeşim, güzel kanlar. Kanka uzaktan bana sıkmak biraz sıkıntılı gibi ama sen bilirsin. Kardeşim ne olursun S12'nin olmasın. Bak şimdi sen oradan çıkacaksın, o taşın arkasına çıkacak büyük ihtimal. Ne olur S12'nin olmasın be kanka. Gel buraya, gel buraya. Yattın oğlum aşağı. Beni vuracağın tek sıra S12 kanka şu an. MK varken elimde beni vuracağın tek sıra S12. O da benim mermimle sadece kan çıkarsa. Başka hiçbir imkanı yok yani. Ego tavanı arkadaşlar şu an. <laughs> Ya dalgasından söylüyorum, hemen ciddiye almayın şunu. Kanka seni de bitirebilir miyim diyecektim ki neyse sen biraz daha yaşa o zaman. Arkadaşına info ver. Burada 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 hadi. Şaka yaptım, ne infosu, geber. Nerede? Aa bak bak SKS atıyor, bak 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 bak. Kardeşim ben de MK var bilmem farkında mısın yani? Senin attığın SKS'den kat kat fazla vuruyorum ben MK ile ama sen bilirsin. Son bir adam kaldı. Abi ne olur beni ezme. Vallahi çıldıracağım ha. Kardeşim dur. Dur geçme. Oğlum. Lan aha. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Nasıl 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 nasıl? Hayır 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 hayır, dur dur. Dur lan. Hayır. Hayır.
Enemy down.
<laughs> Ay eziliyorduk. Abi az kalsın ölüyorduk aga. Bak alanda işte böyle arkadaşlar full rush atmazsam, taktiksel oynarsam böyle 15 killi 16 killi winler alıyorum. Çok kolay geliyor hatta bu maç çok kolaydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoyu aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında nasıl oynayacağımı yazın bence. Çok seviyorum kendinize. Çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.